İşte geliyor limon.
<clears throat> Amına koyayım. Tam arası yazıyorsunuz ya. Bakacağım ona, dur. Şunu bir izleyelim.
İşte geliyor limon harekat.
Limon harekat işte geliyor.
İşte geliyor limon harekat. Pavyon gibi mouse'lular bizim çocuklar. Pavyon gibi mouse'lular bizim çocuklar.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
<laughs>
Arkadaşlar hazır olun. Çok büyük bir görev.
<laughs>
Tamam, şimdi junkielerin olduğu bir eve gidiyoruz. Mümkün mertebe öldürmemeye çalışın.
Ben vururum.
Silahı nasıl taramalı moda alıyoruz?
Kasa bakın, sessiz sessiz duruyor. <laughs> Beyler öncelikle herkes şarjörünü kontrol etsin. Full müyüz? Dikkatli oluyoruz. İçeride herhangi birinin ölmesini istemiyorum.
Komutanım.
Bugün burada kan çıkmayacak, anlaşıldı mı arkadaşlar?
Anlaşıldı komutanım.
Bu şerefsizler bu gençlere uyuşturucu yayan orospu çocuklarını bir bir avlıyoruz.
Emredersiniz komutanım.
Mına koyduğumun
<laughs> Nasıl bu kadar benzetebiliyor ya?
çocuklar. Hadi bozma.
Orospu çocukları.
<laughs> Öncelikle sessiz gireceğiz. Kapı altlarını ben kontrol edeceğim. Shield önden. Dikkat et.
Çıkıyorum yine.
Dün gece rüyamda patladığını gördüm. <laughs> Öldüğü yer.
Allah korusun.
Kapıyı açtığımda Giças içeri gaz bombası atsın.
Bende flash var komutanım.
Kimde gaz var? Bende gaz var.
Arkadaşlar arkama arkama konuşlanın. Ee, kapıyı açtıktan sonra operasyon başlıyor.
Hazır mısınız?
Arkadaşlar siz nasıl sıfat ekipsiniz? Kimde gaz var, kimde sis var bilmiyor musunuz?
Kapı, kapı açık mı komutanım?
Ayıp değil mi? Sapladı orada galiba amına koyayım ya. Başka bir açıklaması yok o sahnenin. Kapıyı kontrol ediyorum, koruyun beni. Açıldı bu. <laughs> Kontrollü girmek lazım. Shield önden.
Louis hoş geldin.
E, iki sağ iki sol. E, içerisi temiz. E, Baboli ile Gikas sağda kalsın. Sting ben. Ya şu oyunu oynayalım bir ara bu arada, özledim. Ne, biz sağ kontrol edeceğiz, solu kontrol edin.
Burada adam var.
Az siktir. Çök. Çök bacım. Bu şimdi hostage mı? U- üreticilerden mi?
Hostage bu büyük ihtimalle. Hostage bu büyük ihtimalle.
Bu hostage. Ben bunu bağlarım. Siz diğerlerine devam edin.
Gikas.
Burada bir kapı var. Burada bir kapı var amirim.
Kelepçele. Nerede? Ka- ka- Kapılarda tuzak olur mu?
Tuzak olabilir, tuzak olabilir. Dikkat edin.
Gikas.
Kapıyı açayım mı? Kapı kontrolü lütfen.
Elemanı bağladın mı?
Kapı kontrolü lütfen.
Bağladım bağladım. Raporu da geçtim.
Komutanım.
Arkadaşlar kapı arkası tuzak yok.
Arkadaşlar.
İçeride aygaz tüp var. Bunlar Türk olmalı.
<laughs>
Tüpü vuralım komutanım.
Kapı temiz. Açıyorum. Kapı kilitli.
Buyurun efendim.
Lockpick. Sting. Lockpick uzmanı gel buraya. Ya, ya Sting'in yüzünü yollayalım da yapsın ya.
Lockpick mi?
Bu nasıl lockpick kız bana amına? Kapıyı
Bende
<laughs>
tekleniyor.
lockpick yok ki. <laughs>
<laughs>
Yat yere.
Yat yere yat yat yat.
Bağlayın. Ellerini bağlayın.
Ters bir hareket yapmayın. Ters bir hareket yapmayın.
Üzerlerini aramayı unutmayın.
Polis polis polis.
Yat. Kanalı nerede? Kanalı nerede?
Komutanım.
Kanalıyı gördün mü?
Elebaşı o.
Kanalıyı gördün mü?
Orayı vuruyorum.
Hayır. Kanalı da kim?
Kamerayla bir bak.
Kimden bahsediyorsunuz?
<laughs> Seslendirmiş bir de.
Yeah. Let's go.
Ya.
I'ma make a couple stacks, do exactly what I want to. Mix a couple tracks, get a lady that I'm drawn to. Turn up to the max, getting faded till I'm gone. Do what I want, couldn't stop me if you wanted to. I just work hard, yeah, harder than the rest.
Bu amına kodumu ters mantığı.
Some people say I'm lucky, others saying that I'm blessed. But I keep my head down.
<laughs>
Sanırım burada bir mağara gibi bir şey var.
Evet, mağara mı var? Demek ki tünel kazmış kanalı. Ya aklımdaki şeyi yapma. Ha yok. <laughs> Burcu'ya bak. Feneri olan var mı?
Diğeri burada ya.
Hocam bir bok yiyeceğiz.
Ya kanalı çıkacak arkadaşlar.
<laughs> Korkmayın.
Feneri olan varsa bir yaksın şurayı.
Geri dönemiyorum.
Ananı sikeyim. Ya ben...
Oy.
Aman öyle.
Arkadaşlar kapının tuzağını kim halledebiliyordu?
Ben halledebilirim komutanım.
Siz komutanım.
Tamam. Bu işi kendi yöntemimizle çözeceğiz, tamam mı? Herkes tüfeklerini çıkarsın.
Emredersiniz.
Flashlight'ları kontrol edin arkadaşlar.
Herkes fenerlerini açsın.
Geri çekil.
Aa kapı açıldı.
Ne oldu? Kapı açıldı.
Eli silahlı adam var. <laughs>
Kapattı kapıyı.
Tarayak mı kapıyı? Kapıyı tarayak mı?
Kapıyı tarıyoruz. Bir, iki, üç. You got damn motherfucker.
Ne oluyor lan?
Tamam.
Üf, düşünsene adam ölmüş.
Ben açayım mı?
Aç şimdi kapıyı da vur kapıyı amına koyayım vur.
Ananı. Vur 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 vur.
Tekmele.
On...
Mühimmatı bitirmeyin. Mühimmatı bitirmeyin.
<laughs> Mühimmat mı kaldı amına koyayım? Yat lan! You got damn motherfucker. Ölmüş lan herif. Adamın amına koymuşuz oğlum herif.
<laughs>
Ya çok eğlenceli böyle izlemek ya. Çizgi film gibi. Kontrollü girmek lazım. Shield önden. E, iki sağ iki sol. E, Baboli ile Gikas sağda kalsın. Sting benle. Biz sağ kontrol edeceğiz. Solu kontrol edin.
Kapıyı açabilirsiniz.
Kapıyı açan Gikas olsun.
Salın beni önden. Sikerim onu.
Kadına zorbalığı savunan taşaksız Göt Verenler Derneği.
Oluyor.
Ne oldu lan?
Baboli indirdi birini.
Babali siktiler herhalde.
Yok yok Baboli sikti.
<laughs>
Baboli şu an rushlıyor. Helal.
Babali şu an Tarkov'a döndü ya.
Vay. Oy. Ee, görünürde bir tuzak yok.
İyi sahne yapmış.
Burası böyle e, yani yuvarlak bir koridor gibi. Bir sağ bir sol riskli.
Tepede bok var.
Burada ikiye ayrılmamız Burada ne yazıyor? Lazım. Şimdi Shield sen sağa bakacaksın. Ben o sırada sola dönüp bekleyeceğim. Sonra etrafı kontrol altına alırsın.
Tamam. Peekliyorum.
Peekle.
Abi tuzak var.
Tarkov'a döndü ya.
Kadınlar gittikleri her yere medeniyet ve zerafet getiriyorlar. Artık yeter. Davar gibi yaşamak hep davar gibi yaşamak hepimizin hakkı. Steve nerede ya? Steve nerede yazıyor? Geri al abi. Buna koyayım nerede? Yani siktir et neyse dur. İroni ironi yapmış da. He. Steve Nick'li götverin askerleriyiz. Böyle burada ikiye ayrılmamız lazım. Şimdi Shield
Abi tuzak var.
tuzak varmış dur. Götünden attı mı mı? Bekle.
Dur lockpick atıyorum zaten.
Nasıl tuzak var? Ben niye görmedim ya?
Abi tuzak olsa zaten görüyoruz ya pikte, görmüyor musun?
Tamam aç bakayım. Yok oğlum tuzak muzak amına koyayım ya.
Tuzak e, yok.
Ulan chat.
Gece görüşünü kapatır mısın abi? Gözüme alayım.
Gece görüşünü kapatırım savcı. Durun oğlum bir oyun oynayayım ya. Dur bir sakin.
Trailers inbound diyor.
Abi kilo almışsın, poğaça gibi olmuşsun ha. Peynirli mi patatesli mi? <laughs>
Abi kilo almışsın eyvallah kardeş.
Abi çok parlıyor he.
Abi çok parlıyor arkadaşlar. Ne yapabilirim? Önümü görmüyorum yani oyun adam vuramayacağım.
Yukarı. Abi takma yapacak bir şey yok. Oyunun olayı bu yani.
Ne bileyim abi ben de anlamıyorum ki. Bak full şu an darlanma modundayım. Amına koyayım ya.
Ne oldu ki, mevzu ne?
Abi Night Vision'a rahatsız oluyor adamlar yani.
Tuzak var abi.
Tuzak var abi. Allah Allah. La havle ve la kuvvete. Ya sabır ya Rabbi. Amına kodum yat lan aşağı.
Abi silah kullanma, kulağım rahatsız oluyor.
Yat yat.
Bağlayın.
Abi, abi kuzenim yazmış.
Çok iyi.
Abi.
Burası çok iyi. Ya
Kullanma, kulağım rahatsız oluyor.
hayalim oğlum bu benim hayalim ya. Böyle sosyal medyadan her türlü boku yazan tiplerin arkasında spawn olmak istiyorum hep böyle. Çok istediğim bir şey.
Yat yat.
Bağlayın.
Abi, abi kuzenim yazmış.
Abi badem aldım geliyorum. Kaç numaraydı sizin?
Çok iyi lan.
Şunun göbeğini biraz daha büyük yapayım. Ne oluyor lan?
Polis polis.
Siktir.
Yat.
Abi, abi vallahi kuzenim çizmiş abi.
Çok iyi bağlamış ya. Helal lan. Vallahi helal. Sonunu sonu op ya. Çok iyi.